Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Amerikan Oyunlarından arkadaşlar. Bugün Outlast'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hadi bakalım başlayalım. Bu defa kronometreyi açtım ya, Allah'a şükür. Unutmadım bu sefer. Son anda aklıma geldi açmak. Evet, en son bok çukurunda kalmıştık, onu hatırladım. Pilim dokuz. Hihu. Çık bakalım. Bunlar ne abi? Yukarıda bir şey zannettim, yokmuş. Allah Allah. Yukarılarında bir şey var gibi gözüküyor buna bakınca. Aha! Aha! O ne? Orada biri var. Pil. Sapı. Vallahi peder baba olabilir. Olabilir. Aklıma gelmedi değil. Bir saniye, burada bir kapı var. Buradan da gidilmediğine göre anlaşılan buradan gideceğiz. Aha!
You, you don't have to be scared of me. I can tell we're the same. You still know what's real. The, the doctor's dead. You know that, right? Doctor Wernicke died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
Vay. Hastalar Doktor Wernicke'in öldüğünü biliyor. Biri bana ne tür deneyler ki bunlar ölü bir doktor yaşayan hastalar üzerinde çalışıyor diye sordu. Nedir bu Walrider projesi? Vallahi çok dikkatimi çekti. Hadi hayırlısı. Belki burada bir şey vardır. Arkadaş kendini iyi korumaya almış ya. Yatağın da var. Oh mis. Bir şeyin eksik. Televizyon. <laughs> Abi oyun çok canlı ya. Eller meller fena. Bu ne lan? Millward Family Ward. Ward neydi lan? <sighs> Önce bayanlar. Ya da aynen. Ya da yok lan. Ön, ben soldan gideceğim. Kafam karıştı ama hadi neyse. Ananı avradını. Aa, sülük var lan yerde. Ay.
İşe bak ya. Abi yok artık ya. Bu kadar wow. Böyle bir vahşet olamaz yani ya. Bir şeyler mi oluyor lan gene? Pekala. İşi boku çıktı. Tamam. Sakin. Öyle lan. Buradan giremiyoruz anlaşılan. Böyle giriyoruz mecbur. Sakin. Sakin ol lan. Amına koyacağım şimdi ha. Sakin ol lan. Senin yüzünden ben de korkuyorum abi. Bir gün beş saattir buradayım ha. Doğru okudun değil mi lan? Ananı sikeyim, zifiri karanlık lan. Ay ay. İnşallah doğru bir yerden gidiyorum. Yanlış yerden gitsem yarrağı yedik. Ananı avradını. Oğlum sen değişikmişsin lan. Tipe bak, Allah'ın cezası. Ağza bak. Ala ala ala. Amına kodumun çocuğu. Aklım çıktı ananı avradını ya. İçi ben bir ses yanlış yoldan gittim. Keşke önce kadınlarınkini uğrasaydım ya. Nerelere geldim ben abi ya? Ebenin muhrekesi. Aa ben şu an suyun içindeyim. Suyun içinde koşabiliyor muyum bari? Evet güzel koşabiliyorum. Pil. Ne? Ananın gözü. Dur bari doldurayım. Pilleri Duracell mi lan bunların? <laughs> Anlaşıldı, buradan gitmeyeceğiz. Çünkü burada yol yok. Şuradan. İşe bak ya, böyle böyle bir şey olamaz ya. Ceset canlı değil. Güzel.
Ne olacak bu işin sonu ya? Ananı ne attılar? Ne attılar? Abo. Ha çıktım mı? Ay. E, bir an hızlı hareket ettim. Hadi neyse. Şunu al bakayım. Eee çok uzun lan bu. Bunu okumam. Hadi arkadaşlar siz okuyun. Ben nereye geldim? Hiç bir boktan haberim yok. Pekala. O aşağıdan gideceğiz anlaşılan. Ben öyle çözdüm işi. Yani maşallah arkadaş da her yere zıplayabiliyor. Bu, bu iyi bir şey yani. Arkadaş her yere zıplayabiliyor. Keşke önce kadınlarınkine uğrasaydım ya. Abi yok artık. Bu kadar zifiri karanlık olamaz abi. Zincir sesi var. Gene mi o öküz burada lan? Ananı gözlerim. Neyse on pil var Allah'tan da dayanır gene. Sus lan. Sus pil. Sus sus. Köşeye gitmeye devam ya. Dayan lan, son gücüne kadar dayan. O zincirli sapık burada mı ya? Yeter be oğlum, ben ondan kurtulamayacak mıyım ya? Acaba kadınlarınkine gitsem ne olur acaba, merak ettim. Neyse. Dayan oğlum. Dayan lan. Aha doldur. Ha, bir ses vardı az önce biz. Allah belanı, aklım çıktı, çöpmüş lan onlar. Oğlum bir yerden gideceğiz ama nereden gideceğiz? Sıkıntı burada. Ananın gözü, merdiven var orada. Ee, arkadaşlar e, bir saniye, küçük bir kısa bir ara. Ya arkadaş işe bak, annem yemeğe çağırmış. İki saat Hakan Hakan diye bağırıp bir ton saydı bana ya. Neyse en son ben şu merdivene gidiyordum.
Aha. İçimden bir ses yanlış yolda olduğumu söylüyor. Lanet olsun. Umarım o Chris Walker'la bir daha karşılaşmam. Aha. Vallahi zincir sesini duyuyorum. Ananı, ananı vallahi duydu, gördü, gördü, gördü. Gördü, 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 gördü. Çık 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 çık. Allah belanı, Allah belanı, Allah belanı. Ha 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 ha. Orospu çocuğu. Sen kimsin lan? Yamuk yapmayacaksın değil mi lan? Bana tipe bak, Allah'ın cezası. Oy. Melward. Ben gidiyorum ya. Aha! Aç lan kapıyı. Kapıyı aç lan. Ulan aslında gidip de geldim, anladım aslında ama geç anladım biraz. Burada bir şey var mı? Şöyle bir dikkatli bak ya. Kadın Ward'a gitseydik iyiydi. Belki böyle saçmalıklarla uğraşmazdım ya. Belki bir şeyler vardır diye bakıyorum öyle etrafa ya. Of, fazla ışık var lan. Millward burada. Ne demekse artık Millward. Adamda sopa var lan. Neyse arkadaşlar uğraşmayalım. Millward ileride diyor. Aha orada bir şey var. Dur. Dur amına koyayım. Dur lan. Şimdi sen bu karanlıkta nasıl gittin abi? Haydi bismillah. Ne oluyor ya? on bir dakika olmuş. Daha var ya. Daha devam. Ona. Ona. Oo abi bu nedir ya? Oo, daha yeni yemek yedim ama abi ayıp ya. Lan yanlış. Sineklerin bayramı. <laughs> O da güzel. Kanalizasyondan daha kötü kokan bir şey olamaz herhalde diye düşünüyordum. Bir odaya tıkıştırılmış yüzlerce ceset, binlerce sinek. Rahibin çıkış yolu bu mu? Vallahi hiç bilemedim. Hiç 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 bilemedim şimdi.
Devam edelim bakalım. Millward diyor burası. Erkekler koğuşunun zemin katına eriş. Ama az önce yok. Ya taşak mı içiyorum ben de ya? Bu ne? Ha iyi. Böyle itip şey yapabiliyorum ha. Merhaba dayı. Ne olur ne olmaz. Kapatalım değil mi? Ayıp olmaz. Ya böyle boş oda yapıyorsun ama pil koymuyorsun. Yavşak. Yavşaksınız abi. Hmm. Kapı kapalı. Açık açılma olsa. Ha? Kapıyı kim kırıyor bu oğlum? Aklım çıktı. Ben bir de buraya bakayım dur ya. Orada biri de yok ki abi. Allah Allah. Kardeş burada kim var? Bunun da kafa gitmiş. Buradan da gidebilirim ama ben şuraya bakmak istiyorum. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Oyun kasıyor mu? Yok. <clears throat> Ben nereye geldim ya? Çok canlı, çok canlı. Burada hastalar var. Bir saniye. Dur dur dur. Oraya bakayım çıkacak mı onu merak ediyorum. Ee, anca buraya çıkıyor lan. <clears throat> Aha. Adam kafayı yedi. Kaç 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 kaç. Kapat lan kapat, kafayı yemiş bunlar. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Vallahi kafayı yemiş bu oğlum, ne oluyor lan? Yürü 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 yürü. Oğlum delirmiş lan bunlar. Efekt de devam ediyor ha hala. Yürü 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 yürü. Hadi. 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 Doktor verdik kim amına koyayım ya. Lan çık. Koş abi koş. Wallrider'ın amına koyayım. Orada lan. Orada bir şey yok. Uaa! Al işte ya. Oyunda ilk defa öldüm ya. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. Ama zıpladım abi oraya ya. Abi aksiyonu bozdun sen şimdi ama ya. Harbi aksiyonu. Amına. Aha koş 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 koş. Gene şeyden yapıyor. Ha oraya geçiyor. Hop hop hop. Oraya geçti. Heh. Lan kameraya çıkma ölmüşüz. Ha? Ha ha hadi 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 hadi. Oh, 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 oh. Oh. Ay. Ah, sen kimsin lan?
You got a choice here, buddy.
Anan ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun lan?
Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you? He's a witness or whatever. You must be exhausted. Huh? Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch. Hmm? Have a little confab, blah, blah. Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times.
Abi sana ne oluyor ya? Sen kimsin? Ay. Arkama da bakamıyorum ki. <laughs> Götür abi götür. <laughs> Korkuyorum lan az çok. Ah çıkış. Çıkış.
You know, I love the mountain air up here at night. You, you want to
Head out and take a stroll. <laughs> Go ahead, I'll wait here. Go on, run free. <laughs> You
Taşak mı geçiyorsun lan benimle?
No? All right.
Keserim lan senin bir tarafını. Çıkart lan beni.
Close your pants, don't like that.
Lan dalga mı geçiyorsun lan benimle? Şerefsiz şerefsiz. Ne biliyorsun lan? Ne oluyor lan? Abi sen çıplak mısın ya? Ay gözlerim kör oldu. Yalnız senin deri bir değişik olmuş ya. Omurga omurga her şey gözüküyor ya. Ne olacak bu işin sonu abi ya? Ay ay on dokuz dakika olmuş ve hala altıma sıçma derdindeyim ya. Ay. Öldür beni öldür beni diyor lan.
Kill me. You weren't putting that tongue to any use anyway. Truth be told, I was just tired of licking my own ass.
Sapıksın lan sen. Sapık. Sapık. Sapık herif.
Here we are, then.
Nereye geldik lan? Nereye geldik?
Uh, thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment.
Ne muayenesi lan?
I just need a second to wash up and uh,
Yerde böcek var. Ha. Kamerayı bırak lan. Bırak kamerayı.
move
Çok pahalı.
and it'll give us a chance to talk.
Çok pahalı o kamera. O, o kamera çok pahalı. Ay gör gözlerim kör oldu. Aa! Çık çık çık. Hadi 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 oğlum hadi.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Wernicke.
Tipe bak Allah'ın cezası.
I, I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier than thou and Bible something.
O ne lan? Ay.
Uh, no offense to the man, but I sometimes worry that he might just be a little bit.
Abi bunu konuşabiliriz ya. Harbiden konuşabiliriz abi bunu ya. Harbiden konuşabiliriz.
When people get sick, they always like to turn to God or something else. You know, God died with the gold standard. We're on to a more concrete You have to rob God to pay Peter.
Ha. Abi lütfen ya.
There's no other way.
Eyvah bu bir şey yapacak bana ya. Harbiden bana bir şey yapacak bu.
Another and it is the simplest one, but what happens when all money is gone?
Ne yapıyorsun lan? Kardeş bak harbi konuşabiliriz bunu ya.
What happens without faith?
O ne?
And that sort of
Yo yo yo, o makas olmaz, makas olmaz. Bir şey yapacak.
thing.
Vallahi bir şey yapacak. Korkmaya başladım. Hayır lütfen. Abi yapma sabahı. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyor? Oo!
You paying attention?
Oo! Abi de buraya şerefsiz oğlum.
Don't pass out on me.
Abi lütfen, abi lütfen.
There's some.
Oo! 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 Parmaklarım! Parmaklarım! Ha? Lan!
There.
Lan!
Better, right? You understand what achieved here?
Ha?
We made the consumer into the means of production, This thing is gonna sell itself.
Oğlum buradan çıkarsa ananı avradını var ya. Çık. Hadi. Hadi. Parmaklarım. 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 Ben niye çıkamıyorum hala? Çık. Parmaklarım. Parmaklarım. Kus abi kus, rahatla. Hay senin kameranı. Parmaklarım. Piç. Parmaklarımı da götürmüş. yirmi iki dakika olmuş. Devam. Devam. Devam.
I want a patient. I'm executive, just like him. Like Trager. He got the treatment. He
Trager demek bu ha.
Trager's Wernicke's nightmares. He works too well. He can control it. And you can't control it. Nobody. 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 He'll find you. He'll kill you. He's coming now. Trager! Trager!
Abo, kudurmuş bu.
I see what's happening. You're bored. You want a little attention. Perfectly understandable. I'm here for you. I'll give you very special attention.
Ha! Abo. Kudurmuş abi bu. Trager demek bu ha. Trager, hasta herif parmaklarımı kesti. Düzinelerce hastayı işkence edip doğramış. Onu başka birini öldürürken gördüm. Yapabileceği bir şey yoktu. Beyaz yakalı kolej dal dallamalar gibi konuşuyordu. Bahse girerim Audi arabasının bagajında golf sopası seti vardı. Kalan parmaklarım üzerine bahse girerim bu yer enfekte olup onu değiştirmeden önce Murkoff'ta bir yönetici falandı. Bu yerden çıkmak istiyorum. O kahrolası parmaklarımı geri istiyorum. Trager'ın ölümünü izlemek istiyorum. <laughs> yirmi üç dakika olmuş. Devam devam. Çabuk. O gelmeden gidelim bu siktir olup yerine.
It's a highly inhibitory
Sus lan. Buradan bir yere illa gidilebilir abi. Çık çık çık. Hadi.
Lanet olsun. Lanet olsun. Adam parmaklarımı kesti ya. Kaydediliyor dedi. Arkadaşlar burada keselim çünkü ben e, daha I Will With Will'i çekeceğim. E, kasmıyormuş aslında oyun. Onu fark ettim. O çok iyi oldu özellikle olarak. Ah, sapık herif, manyak herif, psikopat herif. Ama işte Trigger demek ki yaşıyormuş. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Onu geberteceğim. Geberteceğim. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi günler, iyi seyirler. Hadi bakalım.